Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Değerli ve güzel kardeşlerim, El Muvafakat Şatıbi'nin özet kitabı Mekasidü Şeria'nın son dersidir. Elhamdülillah. Böylece Şatıbi telhisen özetleşerek bitireceğiz inşallah. Es-sual İmma min alimin limislihi. Alim alime soru sorar. Müçtehit müçtehiden soru sorabilir. Ev min müteallimin limuslimi limislihi. Talebe talebe soru sorar. Ev li müteallimin li alimin. Talebe alimden soru sorar. Ev li alimin li müteallimin. Ya da alim talebeden soru sorar. Kısım dört oldu ha. Fakat diyor cevabul alimi lil müteallim gayru lazım. Fi cemil ahval yemna fi ba'diha. Alim talebe ondan soru sorduğu anda daimen cevap vermeye ihtiyacı yok. Boş soruysa niye cevap versin ki? Bazı zamanda cevap vermemek daha doğru. Belki demagoji yapar. Boş soru sorar. Ben kendim çok görmüşüm. Adam soru soruyor, yani ben de bilirim diye soru soruyor. Cevap verme. وَقَدْ زَمَّ الشَّارِعُ كَثْرَةَ السُّؤَالِ. Şari Allah Celle Celaluhu çok soru sormayı da doğru görmüyor. İlme karşı demek değil ha. Nuhina enne Resulullah kâne yu'cibena yecir racul. Sahabe böyle yetişti. Çok soru sormuyor. Muhammed dikkat ettin mi? Çok soru sormuyor. Sahabe böyle. Vel edilletu fi zâlike kesîre. Bu konuda çok delil var. Birisi mesela ya eyyühellezîne âmenû lâ tes'elû an eşyâin tübde lekum tesûkum. Çok soru sorma. İlmi sorular hariç. Kerahi ve kerahetu fi aşreti mevâda. On yerde soru sormak mekruhtur. Es-sualu amma la yenfe' fid-dini. Boş soru. Dinde bir faydası yok. Boş sorudur. Adam diyor men ebi. Bana sen ben senin baban kimdir? Ev ba'de ma belagha minel ilmi hacetehu.
Yani adam zaten cevabını almış, durmadan demagoji yapıyor, öyle değil. Hacete ne demek? İhtiyacını karşılaşmış, hele de vır vır yapıyor, konuşuyor. Ev la ted'u ileyhi hacetun fil vakit. Şimdi ihtiyacı yok. Bak şimdi ihtiyacı yok, sen de konuşma. Olduktan sonra soracağım. Ev sualu an si'abil mesaili. Zor meseleleri soruyor. Demagoji olan lagazlar. Lagazları sormaya cevap ihtiyacı yok. Mekruhtur. Ev anil ileli fi taabudat. Adam diyor öğle namazı niye dört rekattır? E bu taabudidir. Ben ne bilirim? Bu yanlış. Ev anil müteşabihat. Müteşabih noktalarına girmeyin. Kalbin zeyğine delildir. Ev amma şecere beyne sahabe. Sahabeler Hazreti Ali, Muaviye birbirine girişmişler. Oraya hiç girme. Ev fihi tekellufun ve taammuk. Yani boş boşuna demagoji yapıyor. Tekellüf yapıyor, taammuk yapıyor. Oradan buradan laf getiriyor. Bir müminin ahlakı değildir. Ev fi muarada lil vahiy bir re'yi fi taannut. Ya da taannut yapıyor. Kendini büyük gösteriyor. Hasımcıdır. Laf salatasını yapar. Ee, sen ne desen durmuyor. Cevap verme. Evet değerli kardeşim. La yasihul i'tiradu ala zavahiri. Sen zahiri ayete itiraz etme. لِأَنَّ لِسَانَ الْعَرَبِ يَنْدِرْ فِي وُجُودُ nas. Bak zahir var, bir de nas var. Zahire karşı hemen çıkma. Zahir ne demek? Bir iki tane manası var, öyle değil. Nas Arapçada çok azdır. Nas mı çok fazladır? Zahir mi? Zahir fazla. Ve li'ennehu lev caze lentefet faidetu inzalil kutub. Eğer nas, eğer itiraz olsaydı zahir üzerinde, kitapların faydası, nüzulun faydasını yok olurdu. Faydası yok olurdu. Evet. <clears throat> Yani sen zahiri nasa itiraz etme ve illa nüzulül Kur'an'ın faydasını kaldırmış olursun. وَلَمْ يَكُنْ فِي عُمُومَاتِ الْقُرْآنِ حُجَّةٌ عَلَى كُفَّارِ Mekke. O zaman küffar-ı Mekke'ye Kur'an'ın umumu delil değildir sana göre. وَقَدْ فَرَّ أَرْبَابُ الْمَزَاهِرِ مِنَ الزَّوَاهِرِ. Evet, zahirlerden kalkmış, kaçmışlar. Ferre. Erbabul mezahib. Fevaka'u fi mahzurin eşed mimma ferra minhu. Daha zorluğa girmişler.
Ferre erbabul mezahibi minez zavahir. Zahirden kaçma, itiraz da etme ha. Tarihte bu olmuş, daha çok belaya girmişler. Girdiği çukurdan da çıkamamışlardır. Evet, ve terkul itiradi alel kubera mahmudun. Büyük İslam tarihine, alimlere itiraz etmemek doğrudur, güzeldir. Şimdi gençler durmadan eski tarihteki alimlere itiraz ederler. Hatta İmam Nevevi gayrimüslim son dönemde çıktı. İbn Hacer el-Askalani gayrimüslimdir. Bu büyük bir edepsizlik ve terbiyesizliktir. Hatta El-Eseri diye bazı cahiller çıkmış. İmam Ebu Hanife nice İslam alimleri tekfir ederler. Halbuki İslam adabı terkül itiradi alel kubera. İtiraz etme, onu öyle bırak. İstediğini alabilirsin. İtiraz edip de velvele yapıp da hava atma. Ve yerşudu lidhal kıssete Musa ma'al Hıdır. Evet, Musa ile Hıdır meselesinde biliyorsun Musa itiraz eyledi, manayı bilmedi. Mesela anlaşıldı mı? Derin bir tahlil var. Bir de hadis-ü zira meselesi var. E, Tubiha li Resulullah kıdrun fiha lahm. Kıdra, bir tencere içinde lahm vardı. Kâle navilni zira'an, zira'a bana verdi. Fenaveltu zira'an, navilni zira'an, naveltu zira'an iki üç kere geçmiş. Bir cedel olmuş, anladın? Zira noktasında. Zira keçinin da hayvanın bir tarafıdır. Kolları diyelim. Ve kezalike tecrübe. Evet. Tecrübeyle de ispatlanmış ki kuberaya, büyük alimlere ilim talebe durmadan alime itiraz ederse istifade etmez. Bu da tecrübedir. Bir talebe gördün daimen müçtehitlere karşı, alime karşı, büyüklere karşı terbiyesiz. Görün hakikinde, hakkında hiçbir şey meyve vermemiştir. Bu da tecrübeyle ispatlanmıştır. Değerli kardeşim, Şakik-ül Belhi, Belhi bir mezar-ı şerif derler şu anda. Şakik oralıdır ha, İbn Sina da oralıdır. Kul ma'ana ya feta, kâle ene saim. Kâle Ebu Turab, kul ve leke ecru şehr, eba. E, hasılı kelam böyle bir misal söylemiş. Son cümleye bak. El müçtehid en nazır li nefsihi, müçtehid nazır li nefsihi, emin ala nefsihidir. La yeftakiru ila münazara in ittadaha lehul hak. Evet. Yani münazara ihtiyacı yok. Hakkı bildikten sonra müçtehit zaten verdiği karar tamamdır.
Ve nihtata ihtiyatlı davranıyorsa müçtehit felyesta'in bimen yethiku bi in kana muvafikan fil kulliyat münazır müsta'in derler. Bir münazır müstaini ara. Mesela müçtehit diyor ki belki yanlış olabilir. İhtiyaten birisinden külliyelerde, genel İslami ilkelerde birleşen alimlerden yardım isteyebilir. İn ihtata felyesta'in bimen yethiku bi in kana muvafikan fil kulliyat vel münazir müsta'in derler. Ve in kana muhalifen lem yesih lehu zalik. Adam külliyelerde seninle beraber değil. Adam mü'tezilidir, mealcıdır. Sen buna yardım etmen de yanlıştır. Evet değerli kardeşim. Fe in kasada raddel hasm ila ra'yihi inhasarel kelam beyne ve mukaddimet tahkikil menat mukaddimetel hakime la tekun muslim muselleme. Aranızda bir mukaddime esas müselleme olması lazım. Aranızda şimdi bir yerde ittifak etmeniz lazım. Münazara anında. Ve ala hâzâ nahvi tecid ihticacatul Kur'an. Kur'an da böyle bir münazara yapar. Ve leyse murad nedir ya? Evet, ve leysel muradu bihima ma raseme ehlül mantık. Burada mukaddimeteyn, suğra kubra mantıkçıların değil, Kur'an'ın anlattıkları ayrı. O mantıkçıların suğra var, kubra var. Haddi evsatı çıkartıyorsunuz şekli evvelden netice. Bu bizimle hiçbir alakası yoktur değerli kardeşim. Leysel mâraselu ehlül mantık celan fi şer'i ala vefkı resmihim innema emrun ittifake ve zâkel mazeri. Buraya kadar inşallah ifade etmişimdir. Allahümme ec'al hâzel kitab fi mizani hasenatina. Böylece İmam Şatıbi'nin o değerli El Muvafakat dört cildini, telhisini, hulasasını, özetini, dersini bitirdik. Allah kabul eylesin, istifade eylesin, mizan-ı hasenatımıza yerleştirsin. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.